Fırında bizden daha iyi yaptığınız bir şey varsa o da bu. Çok basit görünüyor belki. Alt tarafı bir simit dersin ama değil işte. Sen niye yemiyorsun? Bak hepsini bitireceğim ona göre.
Afiyet olsun. Monika, ben Öykü'yle güzel şeyler yapmak istiyorum. Önem'den ayrıldığını duydum. Eğer sen de bize katılırsan herkesi hayran bırakacak bir ekip oluruz. Ne dersin?
Burada ama.
Ee, tamam anlıyorum. Senin çapında bir modacı için e, basit bir atölye.
Yo, tam tersi. Ben mucizelerin böyle yerlerden çıktığına inanırım. Aynı bu simit gibi. Basit, küçük ama asla unutulmayan bir tat. Eşsiz bir tat.
Başka bir şey söylemedi mi Mehmet Bey?
Yok vallahi. Önemli bir konu konuşacağım dedi sadece.
Yazıyorum buraya. Kesin kovacak bu adam bizi.
Yok ya. Mehmet Bey, annemlere taksitle oturma grubu aldım.
İyi yapmışsın.
Yani haberiniz olsun istedim. Olur da kovarsanız şimdi.
Şirketimiz yeni bir yapılanmaya girdi hanımlar. Yani bundan sonra artık iki patronunuz olacak. Monika Hanım benim yeni iş ortağım. Kendisi hem bu sektörde hem de dünya çapında tanınmış bir isimdir.
Merhaba Monika Hanım.
Merhaba.
Ee, nereden başlıyoruz?
Duvardaki fotoğrafları indirmekle başlayabiliriz.
Aa, ben hemen indireyim.
Yağmur, bırak onu ben alırım.
Monika Hanım, bu kalsın mı?
İndir indir.
Ya.
Nasıl? Beğendin mi? Güzel iş çıkarabilmiş miyiz?
Bu Öykü'nün koleksiyonundan Ayaz Geceler.
Ay ne koleksiyonmuş arkadaş. Her gören şak diye tanıyor.
Ee, iadeyi itibar yapacağım.
Olmaz bu. Önemli aynı koleksiyonu hazırlıyor.
Ama çalıntı bir koleksiyon hazırlaması bence onun sorunu.
Konuşmalıyız hemen.
Çalışanların yanında birbirimize karşı tavırlarımıza biraz dikkat etsek.
Önemli aranızda ne var? Bana anlatmayı düşünüyor musun?
Koleksiyonla bunun ne alakası var?
Sana ortak olacaksam sır olmamalı. Neden bu kadar onunla uğraşıyorsun?
Uğraştığım falan yok. Bu sektörde zaten bir avuç insanız. Birbirimizi yıllardır tanıyoruz. Birkaç tane de ortak iş yaptık. Hepsi bu.
Tamam. Sözüne güveneceğim. Sen de bana güveneceksin. Şimdi Öykü'yü çağıracağız.
Tamam.
Ve ona yeni sezon için bir koleksiyon yaptıracağız. Gençler için. Enerjik, dinamik.
Bu kadar kısa sürede mi? İmkansız.
Benim olduğum yerde imkansız diye bir kelime yoktur.
Monika Hanım,
Her zamanki gibi geç kaldın.
sizin burada ne işiniz var?
Mehmet Bey'in yeni ortağı benim. Sen bana gelmeyince ben sana geldim. Kıymetini bil.
Ama Monika Hanım, ben bugün buraya işten ayrılmak için gelmiştim.
Ne demek ayrılmak? Unut onu. Gittiğin her moda evine ortak olamam. Hem aklımdakiler için yeteneğine ihtiyacım var. Bize gençler için yeni koleksiyonlar çizeceksin.
Ge- gençler için mi? A- ama Monika Hanım, siz beni hayallerimden yakaladınız. Daha... Ama ben bunu Ayaz'a açıklayamam.
Bak gözlerin parladı bile. İşte bu parıltıyı kullanmanı istiyorum tasarımlarında. İçindeki o enerjiyi yansıtan cıvıl cıvıl tasarımlar çizmelisin. Ne diyorsun? Beni yalnız bırakmayacaksın değil mi?
Tamam, ben varım. Yani Ayaz da anlar beni ya.
Bugün dinlen, yarın işbaşı yapıyorsun.
Tamam, görüşürüz o zaman yarın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.